Kadınlar daha disiplinli, daha pratik, elleri daha yatkın. Ee, bu gibi ince işçilik gerektiren yerlerde kadınları kullanmak bizim birinci tercihimiz. Daha özveriyle çalışıyorlar. Yani şöyle diyeyim, erkeklerimiz üzülmesin. Hani e, iki erkeğin çıkaracağı işi bir kadınla daha çabuk çıkartabiliyorum. Çünkü daha elleri pratik olduğu için daha hızlı yapıyorlar, daha düzenli, daha disiplinli yapıyorlar. Kadınlarımız, buradaki kadınlarımız nakış işler gibi çiçekleri de işliyorlar. Diyarbakır'ımızın her yerine, her köşesine bu kadınlarımızın emeği var. Hem üretimde bu gördüğünüz çiçekleri onlar üretiyorlar. Ürettikleri çiçekleri de alana nakış işler gibi seriyorlar. Bütün Diyarbakır'da toplamda üç milyon mevsimli çiçek kendi üretimimiz. Gördüğünüz kadınlarla beraber üretiyoruz. E, tohumdan ta alana gelinceye kadar e, üç milyon, iki milyon yazlık, bir milyon kışlık mevsimli çiçek üretiyoruz. Çok memnunuz. Halkımızdan da çok e, güzel tepkiler de alıyoruz. Hani kadın sayısını artırın, daha güzel görünüyor, daha kent daha e, kadınlarla daha estetik duruyor. Öyle diyeyim.
Çiçek ekiyoruz, çiçek kaldırıyoruz, ot alıyoruz. Bu iş bizim için çok güzel. Biz erkeklerden daha iyi yapabiliyoruz. Bizi, herkes bizimle gurur duyuyor. Diyor yani iyi, iyi yapıyorsunuz, erkeklerden iyi yapıyorsunuz. Biz her zaman bu işi olma, e, olmasını istiyoruz. Bizim ev, ev işlerimiz gibi yani rahat, güzel yapabiliyoruz yani.